Dünya Temizlik Günü UNESCO tarafından dünya çapında ilan edilmiş bir temizlik hareketi. Let's Do It olarak da biz bunu ülkemizde temsil ederek yaygınlaştırılmasını ve çevre temizliği konusunda farkındalık çalışmaları yapıyoruz. Yalova Belediyesi bu konuda bize verdikleri desteklerle bizi çok memnun etti. Çok teşekkür ediyoruz.
Yalova Belediyesi olarak her yıl düzenlemiş olduğumuz Dünya Temizlik Günü kapsamında bu yılda çalışmalarımızı Bayraktepe Mahallesi Mesire alanında yapmış bulunmaktayız. Tüm katılımcılarımıza, derneklerimize ve Let's Do It Türkiye temsilciliği Yalova Şubesi'ne de teşekkür ediyoruz.
Yapmış olduğumuz temizlik çalışmaları sonucunda minik bir kaplumbağa bulduk. Onu tabii yerine geri bırakacağız.